Selamun Aleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir bluz örüyorum. Şöyle uç kısmından başlayarak göstermek istiyorum. Şöyle e, dilimlerden oluşan bir model. Alt bölümü üçgenlerden oluşuyor. Bir üst köşemiz, bir de alt köşemiz oluşuyor. Bu şekilde ben düz bir parça ördüm. Şöyle omuz kısımlarını falan ayarladım. Bir parçasını dediğim gibi ördüm. Modeli anlatırken zaten ayrıntılarını da vereceğim. Bir de şöyle küçük bir kol ördüm. Kollarımın çok uzun olmasını istemiyorum. Aynı düzende başladım. Sadece dilim sayısı farklı. Ee, ön parçamda, yani gövde bölümümde beş dilimim var. Kol bölümümde üç dilimle çalıştım. Bakın şu üste doğru çıkan bölümleri bir dilim sayıyorum. bir, iki, üç dilim çalıştım. Alt bölümüne zincirle başlıyoruz. Daha sonra kafeslerle örgümüzün tamamını yapıyoruz. Ee, bitiş bölümünde de aynı başlangıçtaki gibi bu şekilde dilimler oluşuyor. Onu da güzel bir yöntemle düz bir hale getirdim. Dediğim gibi onu da ilerleyen videonun ilerleyen dakikalarında paylaşacağım. Şöyle ipim kalın bir ip, kiloyla almıştım. O yüzden e, marka veremiyorum. Dilediğiniz kalınlıkta iplikle çok rahat örebileceğiniz bir model. Yani illa da çok kalın ip bulmanıza gerek yok. İstediğiniz herhangi bir kalınlıktaki iple çok rahat örebilirsiniz. Çok güzel bir model ve çok hızlı ilerliyor. Ee, özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için çok rahatlıkla yapabilecekleri çok güzel bir model. Şimdi tığ numaramı da göstereyim. İpim kalın olduğu için, tığıma uygun olduğu için beş milimetre tığ kullandım. Şimdi modelimize geçelim. Ben gövdemin bir parçasını ördüm, bitirdim. İkinci parçasını da yapacağım. Şimdi sizinle birlikte kol başlayacağım. Çünkü daha küçük olduğu için daha hızlı bir şekilde, seri bir şekilde anlatımını yapabilirim. Tığımı aldım. İpimi bir tur çevirdim. Zincir çekerek başlıyorum. Zincir sayımız, e, yani uzunca bir zincir çekin. Fark etmişsinizdir. Benim de örgülerimin kenarlarında zincirim arttı. Fazla olsun, eksik olmasın. Şöyle elimizi çok sıkmadan zincirlerimizi çekiyoruz. Dediğim gibi uzunca bir zincir çekin. Gövdenizin e, şöyle diyelim ki ön yapıyoruz. Gövdemizin bir bölümünü tam önümüzün e, ölçüsünde daha fazlasını, çünkü e, kavisleri olan bir model, yani bir buçuk katı kadar zincir çekelim.
Ben şimdi zincirlerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, zincirlerimi bitirdim. Son zincirimi tırnağımın ucuyla tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Tuttuğum zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir aldım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir zincir atlayıp ikinci zincirime trabzan yapıyorum. Baştaki zincirlik beş zincirlik bölümümü saymıyorum. Orası benim kenar bölümüm olacak. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Aralarda birer zincirle ve birer boşlukla. Şimdi bir zincirimi çektim. Hemen bir köşe oluşturacağım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin içine sırasıyla bir zincir, bir trabzan, bir zincir. İkinci trabzan, bir zincir. Üçüncü trabzan, bir zincir ve dördüncü trabzanımı aynı zincirin üzerine yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine bir zincir atlayıp ikinci zincirin içine trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk, bir trabzan. Bir zincir, bir boşluk, bir trabzan. Evet, bir dilimi bitirmiş oldum. Bakın, dediğim gibi baştaki kutucuğumu, trabzanımı saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanım bir dilimim yapıyor. Şimdi hemen ikinci dilimi başlıyorum. Arada zincir çekmiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirimin içine trabzan yaptım. Bakın bir köşemde aşağıya doğru oldu. Bir zincir, bir boşluk, ikinci trabzanımı da yaptım. Bir zincir, bir boşluk, üçüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi bir köşe oluşturacağım. Bir zincirimi çektim, bir boşluk verdim. İkinci zincirin üzerine sırasıyla bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, Üçüncü trabzan, bir zincir, dördüncü trabzanımı da yaparak ikinci köşemi oluşturdum. Bir zincir, bir boşluk, bir trabzan, bir zincir, bir boşluk, ikinci trabzan, bir zincir, bir boşluk, üçüncü trabzanımı da yaptım. Kenarlarımızda üçer tane, ortada dört tane, diğer kenarımda üç tane trabzanım var ve böylece yine on tane trabzanımla ikinci dilimimi de tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü dilime geçerken <clears throat> affedersiniz, arada yine zincirim yok. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. Beşincisinin içine trabzanımı yaptım. Bir zincir, ikinci trabzan. Arada boşluk vermemişim. İkinci trabzan. Bir zincir, bir boşluk, üçüncü trabzan. Bir zincir, üç tane trabzanımı yaptım. Şimdi bir köşe daha oluşturuyorum sırasıyla. Bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan, bir zincir, dördüncü trabzanımı da yaptım. Bir zincir, bir boşluk, bir trabzan, bir zincir, bir boşluk, ikinci trabzan, bir zincir, bir boşluk, üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Şimdi artık bir üst sıraya geçiş yapacağım. Bakın zincirim de arttı. Şuradan kesip atabilirim. O yüzden dediğim gibi uzun olsun, kısa olmasın. Bir zincirimi çektim, tığımın başını doladım. Bir boşluk, bir trabzan daha yapıyorum. Başlarda <clears throat> yukarı düz olarak çıkabilmesi için burada da beş zincirle birlikte yukarı çıkmıştım. Burada da son bir trabzanla örgümü bitiriyorum, sıramı bitiriyorum. Bir üst sıraya geçiş yapmak için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Tığımın başını doladım. Bakın ortada zaten e, her dilimimde artırma yapacağım. Baştaki e, boşluklardan ayarlamamı yapıyorum. Bu şekilde hep trabzan sayımız, yani kutucuk sayımız hep aynı kalacak. Bir boşluk atlıyorum, ikinci boşluğu atlıyorum, üçüncü boşluğun içine trabzanımı yaptım. Bir zincir, İkinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan. Trabzanlarımı bir zincirlik boşlukların içine yapıyorum. Trabzan üzerlerine değil. Şimdi üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. dört tane trabzan yapmıştım. üç tane kutucuğum oluşmuştu. Şimdi bir kutucuğu zaten kullandım. İkinci tam ortadaki kutucuğun içine bir köşe daha yapacağım. Bir zin, bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan, bir zincir, dördüncü trabzanımla birlikte köşemi oluşturdum. Bir zincir, hemen gelen boşlukların içine sırasıyla bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzanımı da yaptım. Yine bakın sayalım. Başları saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Trabzan sayımız hiç değişmeyecek. Hep on üzeri. Şimdi ikinci dilime geçiş yapacağım. Arada yine zincirim yok. Tığımın başını doladım. Şu alttaki köşemizi de sayalım. bir, iki, üç boşluk atlıyorum. Dördüncü boşluğun içine trabzan yaparak ikinci, <clears throat> ikinci dilimime geçiş yapmış oldum. Yukarı doğru olan kavisimiz aşağı doğru da iyice belirginleşti. Bir trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tam köşe noktasındayım. Aynı boşluğun içine bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan, bir zincir ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. İkinci köşemi de oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Sırasıyla gelen boşlukların içine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzanla ikinci dilimimi de bitirmiş oldum. Şimdi üçüncü dilimime geçerken yine bir, iki, üç boşluk atlıyorum. Dördüncü boşluğun içine trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, üç tane trabzanımı yaptım. Zincirimi çektim. Köşe noktamı hemen hızlıca dört trabzanla oluşturuyorum.
üç, dört. Zincirimi çektim. Gelen boşluğun içine trabzan, bir zincir, trabzan, bir zincir, trabzan. Bakın başta iki boşluk vermiştik. Yine iki boşluğumuz kaldı. Bir zincir çekiyorum, tığımın başını doladım. Başta çekmiş olduğum beş tane zincirin dördüncüsüne arada bir zincirlik boşluk bırakır e, gibi düşünerek dördüncüsünün üzerine bir trabzan yaptım. beş tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine bir, iki boşluk bırakıyorum. Üçüncü boşluğun içine trabzanımı yaptım. Sırasıyla üç tane boşluğun içine birer tane trabzanımı yaptım ve köşe noktasına geldim. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şimdi ben e, istediğim uzunluğa gelinceye kadar öreceğim. Daha sonra üst kısmını nasıl düzleştirdiğimizi, birleştirmelerini size anlatacağım. Şurada sıra sonunu tekrar göstermek istedim. Bakın yine iki tane boşluğum var. Bir zincirimi çektim. Beşinci değil, dördüncü zincirimin üzerine trabzanımı yaptım. Beş zincirle birlikte şimdi tekrar geri dönüyorum ve yine iki boşluk atlayıp üçüncü boşluğumun içine trabzanımı yapıyorum. Köşelerimiz, kenarlarımız hep bu şekilde devam edecek. İki boşluk atlayacağız, yukarı döneceğiz. Bitimde de on tane trabzanımızı bitirdikten sonra bir zincir, beşinci beş zincirimizin dördüncüsüne bir trabzan yaparak sıramızı bitirmiş olacağız. Dediğim gibi bu şekilde örmeye devam edeceğim ve daha sonra geliyorum.
Evet, e, diğer parçamı da bitirdim. Şimdi dediğim gibi uç kısımları da bu şekilde üçgen üçgen duruyor. Bunu düzleyeceğim. Tamamen düz olacak ki hem omuzlarımız hem yakamız dümdüz dursun. Bu işlemin aynısını kollarda da yaptım. Diktiğim zaman düz dikiş olması için. Şimdi e, örgümün düz yüzündeyim. Önce onu söyleyeyim. Onu da şu başlama yerinden çok rahat anlayabiliriz. İlk sıramızı Kurduğumuz zincirimiz bu şekilde düz olacak. Bakın tersinden zaten belli oluyor. Şimdi örgümün dediğim gibi düz yüzündeyim. Hemen şöyle bir zincir çekmiştim ilmeğim kaçmasın diye. Bakın trabzanımın üzerinden ilmeğimi aldım. İkisini bir aldım. üç zincir daha çektim üzerine. Şurası boşluklu durmasın diye. Yani toplamda dört zincir çekmiş oldum. Tığımın başını bir kere doladım. Hemen gelen trabzanın üzerine ilkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aralardaki boşluklara çalışma yapmayacağım. Çünkü e, çok fazla böyle geniş geniş durmasını istemiyorum. Bir parça örgümüz toplasın istiyorum. Yakamız daha düzgün dursun diye. Şimdi üçlü trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Hemen gelen trabzanın üzerine ikisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Gelen trabzanın üzerine ilmeğimi aldım. Üçünü bir toplayıp çakma sık iğne yaptım. Gelen trabzanın üzerine sadece sık iğne yapıyorum. Şimdi başlangıç e, zincirimizi saymazsak üçlü trabzan, ikili trabzan, çakma sık iğne, normal sık iğnemizi yaptık. Şimdi iki tane trabzanımızın üzerine kaydırma yapacağız. İlmeğimi aldım. Tığımdaki ilmeğin içinden kaydırdım. Hemen yanındaki trabzanın üstünden ilmeğimi aldım. Yine kaydırma yaptım. Şimdi tekrar e, aynı işlemi tekrarlayacağız. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzanla ilk dilimimi bitirdim. Şimdi ikinci dilime geçiş yapıyorum. Yine üçlü trabzanla başlıyorum. Üçlü trabzan, ikili trabzan, çakma sık iğne, sık iğne yaptım. Bir, iki tane kaydırma yapıyorum. Sık iğne, çakma sık iğne, ikili trabzan ve üçlü trabzan yaparak ikinci dilimimi de bitirmiş oldum. Bakın artık şu aradaki üçgenlikler kapanmış oldu. Örgümüz mümkün olduğunca Düzlendi. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra e, şimdi direkt bu iki parçayı bu şekilde arkalı önlü birbirinize, birbirine diktiğimizde e, yaka kısmı çok e, boğazımıza yapışık olmasın diye ben şöyle omuz kısımlarına iki sıra sık iğne çalıştım diğer parçamda. Buna da aynısını yapacağım. Bunu da şimdi hemen şu sıramı tamamlayayım, göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldim. Dilimimi bitirirken üçlü trabzanımı yaptım. Başta da zincirimi yapmıştım. Sonda da tekrar bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin üzerine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Kenar kısmımız düzgün dursun diye. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Şimdi ben şöyle ölçü olarak e, ayarladım. Ondan sonra bu sayıyı belirledim. Şimdi her bir trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapacağım. Yani yan yana on altı tane, üç, dört, beş kaydırmaları da şu şekilde yaptım. İki kanadından alarak altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane. Yani bir buçuk dilim. Bakın bir dilimim tam, birinci, ikinci dilimimde ortasında bir kaydırma, iki kaydırma yapmıştım. Birincisini yaptım, bıraktım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümü tekrar çeviriyorum. Hemen her bir sık iğnenin üzerine birer tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle hızlıca yapayım. Evet. Her bir sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Bir zincirimi çektim ve ipimi buradan kopartacağım. Şimdi aynı şekilde şu uç kısmından ama zincirin üzerinden başlayacağım. Yine on altı tane, yani ilk kaydırmamızı yapacağım sık iğne ile ve geri döneceğim. Aynı işlemi iki sıra olarak buraya da uygulayacağım ve karşılıklı olarak omuzlarımızı bu şekilde birleştireceğim. Şu yaka kısmına e, sık iğne çalışması yaparım diye düşünmüştüm ama şu görüntü çok hoşuma gitti. O yüzden yakamı bu şekilde bırakacağım. Sadece omuzlarımı birleştireceğim. Daha sonra kollarımı da birleştireceğim.
O, e, kollarda kolları bitirirken de bu işlemi yaptım ama sık iğne çalışması yapmadım. Onu tekrar söyleyeyim. Zaten birleştirme bölümünde zaten göreceksiniz ama yine de söylemiş olayım. Şimdi ben aynı şekilde bu omuzumu da yapıyorum ve artık birleştirmelere geçiyoruz. Evet, sıra geldi omuz birleştirmelerimize. Bakın, e, bahsettiğim gibi diğer tarafta da aynı işlemi yapmıştım. Şimdi ben bir omuzunu diktim. İkinci omuzu da sizinle birlikte birleştirmek istedim. Uzunca bir ip bırakmıştım İpimi kopartırken. Diğer tarafımda yine düz yüzleri şu anda yukarı doğru, yani bize doğru bakıyor. Şimdi ilk sık iğnenin üzerinden iğnemi geçirdim ve karşısındaki yine ilk sık iğnenin üzerinden aldım. Bu şekilde bir tane bu taraftan, bir tane bu taraftan alarak böyle çaprazlamasına dikişimi yapıyorum. Sağ taraftan aldım, sol taraftan aldım. Bu şekilde omuzlarımı dikerek birleştiriyorum. Evet, e, şimdi kolları birleştirmeye başladım. Ben bir tane kolumu şöyle göstereyim. Birleştirdim gövdemle kolumu. Şimdi ikinci kolumu da sizinle birlikte birleştireceğim. Zaten dikiş tekniği aynı, sadece kolaylık olması için nasıl ortalayıp da yerleştirdiğimi göstereceğim. Şimdi kolumun tam ortasını omuz dikişime hizalıyorum ve yanlardan aynı boşluk sayılarını sayıyorum. Bakın şu üzerinde düzleme yaptığım yeri geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört sıra altından şu ucunu sabitledim. Ortası zaten burada. Hemen diğer taraftan da yine düzleme yaptığım yeri atlıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle alayım daha net görünsün. dört sıra aşağıdan şu köşeden hemen birleştirmemi yapacağım. Ve aynı şekilde omuzlarımı diktiğim gibi karşılıklı olarak çapraz şekilde dikip birleştireceğim. Daha sonra hem kollarımı hem gövdemi e, dikerek birleştireceğim. Hemen şu kolumu da dikeyim, geliyorum.
Evet, bluzumi bitirdim. Kol uçlarından başladım. Aynı teknikle kol altına kadar geldim ve daha sonra etek ucuna doğru diktim. Aynı şekilde diğer tarafını da dikişle birleştirdim.
Yakası da çok güzel oldu. Kesinlikle boğaza dayanma yapmıyor şu yaptığımız sık iğneler sayesinde. Şöyle bir genelde göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abonelik tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız en yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.